Şimdi sizlere ilginç bir olay göstereceğim. Şu binaları görüyorsunuz. Buralar site. Ee, geçen gün kısa bir video çekmiştim iskelelerle ilgili. Bu binanın sahipleri hepsi ee, parasını ödemiş. Parasını ödediği için de bu boyayı komple yapmış, bitirmişler. Burası mesela herhalde bir katı ödemiş. Burası iskele olduğuna göre devam ediyor. Bunların akıbeti daha belli değil. Şuraya başlamak istemişler, sanki vazgeçmişler. Şurayı görüyorsunuz, sadece belli bir yere kadar yapmışlar. Şu gördüğünüz gözetleme kulesi gibi olan yer de gerçekten gözetleme kulesi. Çünkü burası güvenliklerin yeri. Burada da kepçeler. Şu bina da gördüğünüz gibi yarısı yapılmış. Yani tam olarak tamamlamamışlar. Niye tamamlamamışlarsa. Gerçi çalışıyorlar şu anda. Ee, yukarıda çalışıyorlar, görüyorsunuz. Evet, bu binaları bitirmişler. Ama şimdi daha ilginç olanı göreceğiz. Çocuklar top. Ee, selamlar demek. Geçen çektiğim bina şuradaki binaydı. Görüyorsunuz arka tarafını boyamışlar. Yan tarafları, ön tarafları falan kalmış. Böyle değişik bir çalışma sistemleri var. Açıkçası e, yani buranın yöneticisi, yönetimi, idarecileri de çok zalim davranmışlar. Ev başına on bin bir istemişler ama ev sahiplerini ev sahiplerinden istemişler. Her katta da yirmi beş kat var.
yirmi beş daire var. Pardon. Ee, aşağı yukarı iki yüz elli bin bır yapıyor. Yani dört tane binadan şu gördüğünüz bir, iki, üç, dört desek bunlardan alacakları bir milyon bir. Yani bu da çok zalimlik değil mi? İyi ki ben kiradayım diyeceğim ama Allah inşallah yakın zamanda bir ev nasip etsin. İnşallah. Videomuz buydu. Yani iç kısımlarını da boyamıyorlar. Eşi, yeşi. Ben annesinin eşi.